Aleyküm arkadaşlar. Memleketime geldim. Ama geri İstanbul'a döneceğim tabii ki. Dedim bir mezarlarımızı ziyaret edelim. Eve girmeden mezar ziyaretine geldim arkadaşlar. Annem burada, kaynatam burada. Bütün büyüklerimiz burada işte. Mezarlarımızı ziyaret edeceğiz işte. Mezarlarımız da böyle. Biraz duvarlar uçmuş, yapıyorlar. Tamirat var, birazını yapmışlar. İşte böyle arkadaşlar. Tepelerin üstünde de kar var. Ama hava çok güzel. Çok güzel hava. Hava çok güzel. Erde gecde uğrayacağız arkadaşlar. İnşallah üç kulüp bir elem okursanız sevinirim. İşte büyüklerimizin mezarlığı. Bütün dedelerimiz, ebelerimiz hepsi burada yatıyor. Annemi buraya getirdik. Vefat etti işte edince. İşte böyle arkadaşlar. Bu da benim kardeşim. Küçücük kardeşim benim. Küçükken öldü. Bir buçuk yaşındaydı, vefat etti. Küçükken vefat etti arkadaşlar. Allah hepsine rahmet eylesin. Çok küçüktü, çok üzüldüydüm. Tabii şimdi üzülüyorum ama o zaman küçüktüm. İşte böyle. Böyle tepelerde kar var. Burada kaynatamın mezarlığı. Kaynatam babası. Babasının mezarlığı. Burada kaynatamın, beyimin babasının mezarlığı. Allah hepsine rahmet eylesin. Burada annemin mezarlığı. Daha bir sene olmadı arkadaşlar. Bir sene olmadı. Burada annemin amcasının, amcamın yanına yatacağım, amcamın yanına yatacağım dedi. Biz de getirdik işte arkadaşlar. Zor. Ana, ben geldim ana, garip kızın geldi ana. Sen yerlere oturmazdın ana. Anam benim. Allah yardımcım olsun ana. Seni görmeye geldim, seni okumaya geldim ana. Allah yerini nur etsin. Bütün, bütün geçmişlerimize senden nur etsin inşallah. Amin.
İşte buradan da biraz köyümüzü çektiğimiz kadar çekelim inşallah. Bizim bura ilçe arkadaşlar. Doğanşar ilçesi. Sivas'ın Doğanşar ilçesi. Tabi daha üste doğru geniş, alta doğru geniş ama ben tabi hepsini alamıyorum arkadaşlar. Bura Doğanşar. İşte böyle arkadaşlar. Daha ekinler de bu kadar olmuş arkadaşlar. Daha çok şeyler, küçükler. Buğday ekili burası. Bayağı yine de çiçekler açmış arkadaşlar. Yaz gelmiş. İşte köyümüzü biraz da buradan çekelim. Burası da kurs arkadaşlar. Biraz da buradan çekelim köyümüzü arkadaşlar. Köyümüz büyük aslında da ilçemiz. Böyle aşağı doğru gidiyor. Çukurda olduğu için hepsi gözükmüyor. Bakın arkadaşlar, yükseklerde de kar var ama hava çok süper. Sıcak, inan ki insan yanıyor. İşte böyle arkadaşlar. Bugün bir gün burada yok. Akşam İstanbul'a döneceğiz. Sonra geleceğim bir daha bayramdan sonra inşallah. Şurada küçük bir ev yaptılar. İşte benim durum bugün böyle arkadaşlar.
Buralarda arazilerimiz arkadaşlar. Tarlalarımız, buğdayları ekmişler ama daha çok şey küçük. İşte burası da böyle meydan ardı diyoruz. Arazilerimiz. İstanbul yolumuz karşıdaki yol. Oradan gidip geliyoruz arkadaşlar. İşte buralarda böyle daha. Daha pek bahar gelmemiş buralara ama geliyor işte yavaş yavaş. Yine biraz yeşillenmiş her taraf. İşte benim durumlar böyle arkadaşlar. Orası su depomuz. Oranın altına bahçe yapacağım. Bahçeyi sürdürdük inşallah. Neyse arkadaşlar, ben size eyvallah diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah. Ee, beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Destek olduğunuz için teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet olun. Doğan Şar'dan eyvallah. Bay bay.